Merhaba arkadaşlar. Işığın buradan çok iyi vurduğunu gördüm ve bütün video boyunca artık bu açıdan çekiyoruz. Bugün programın yirmi sekizinci günü. Tamam tamam ciddileşelim, ciddileşelim çünkü zaten iğrenç bir program yaptım. yirmi sekizinci günü ve tek kelimeyle iğrenç. Bak şimdi göstereceğim size, çok net bir şekilde göstereceğim. Şurada şu, şu tabloya bakar mısınız? Evet, tablonun durumu bu. Şuradaki kırmızılıkları görüyor musunuz? Ulan bir yüz seksen günlük program yaptım. yirmi sekizinci günündeyim. Allah'ını seversen şu kırmızılıklara bakar mısın ya? Ya uyumayı becerememişim ya. Uyumayı beceremeyen adamdan ne olur lan? Ha? Arkadaş uyumayı beceremiyorum ya. Ya böyle bir şey olamaz ya. Ben bu yüz seksen günlük planı yaptığımda hayallerim vardı ya. Benim bir sürü hayalim vardı, tamam
Ulan ne hayallerimiz vardı be baba. Hepsi ahirete kaldı. Vay dünya vay.
mı? Bir sürü hayalim vardı. Dedim ki otuz günün hadi birkaç gününde taviz veririm. otuz günün mesela yirmi beş gününü müthiş şekilde çıkartırım. Bu hayatımı etkiler, uykumu, düzenimi, işte bakımımı falan cart curt bir
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
diye düşündüm. on dört gün boyunca uyumamışım. Ya dokuz on gün uyumuşum düzgün yani. Uykuyu bile becerememişim ya. Ne oldu? Hayatında bir ay, neredeyse bir ay geçti. Evet. Mehmet Bey, hayatınızda bir ay geçti ve hayatınızda ne değişti? Hiçbir şey, çünkü düzgün hiçbir şey yapamadım.
Yazık kafana.
Bir gün yapsam bir gün yapmarım. Yani kitabı ya böyle bir şey olamaz ya. Hayatımın bak size şöyle söyleyeyim. Hayatımın mesela on saat, mesela yedi sekiz saat uyku uyuduğumu düşünün. Geri kalan on beş on altı saatte hayatım şöyle geçiyor. Bir saat şöyle, şu şekilde. Bir
It's not over until I win.
Geri kalan on dört on beş saatte şu şekilde.
Felek boy boy. Gurbet.
Yani hayatımın bir saatinde gaza gelip motive olabilirim. Ya kardeşim kalk ya, motive olmasan bile çabala ya biraz. <laughs> Lanet olsun ya, bu programı boşuna mı yaptık ya? Gün gelince ne diyeceğim? Ha? Gün gelince ne diyeceğim? Bana inanmayan insanlara ne diyeceğim ha? Gerçekten kimsenin bana senden adam olmaz demesine gerek yok. Ben ben kendi kendime diyeceğim. Senden adam olmaz. Buna başlarken gerçekten bir sürü hayalim vardı. yüz seksen gün. Mucizevi. Her zaman bahsedilen işte o altı ay ve yapacağım. Ve kazanacağım. Sosyal medyadaki takipçi oranım artacak. Artık kendi paramı kazanabileceğim. İlk defa bir işe yarayacağım.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Paralar kazanabileceğim. O paralarla bir şeyler yapabileceğim. Kendi özgür halimle para kazanabileceğim falan diye bir sürü hayalim vardı.
Ulan ne hayallerimiz vardı be baba. Hepsi ahirete kaldı.
Maalesef ilk bir ay gördüğünüz gibi güme gittik.
Gerçekten güme gitmiş ya. Reis anlamıyorum ya. Neden, neden bu durumdayım ya? Sabah kalktım, tamam mı? Her şey çok güzel. Şunu şuraya koymak istiyorum. Şöyle konuşmak istiyorum. Evet. Anlamıyorum. Her şey sabah çok güzel. Müthiş. Süper ötesi. Ta ki o anlamsız telefonun başında saatlerce bekleme gelene kadar. Ya oturup saatlerce telefonu yukarı indir. Oyun, oyunu indirip o oyundan sileceğim. Oyun oynama yok. Bitti. Bir, bitti. Son. Oyun yok artık. Sonra derim ki gideyim şurada biraz resim pratiğimi geliştireyim. Hani bir hobi olarak da. Hani boş bir insan olarak ölmeyeyim bu hayatta. Giderim biraz resim çizerim. Ya kitap okuyacağım. Şurada bak yazmışım. Ne kadar yazmışım? Minimum otuz dakika kitap oku. Minimum otuz dakika. Bu kadar basit ya. otuz dakika kitap okuyacağım be kardeşim. Ya on beş saatim var lanet olası pislik. <laughs> on beş saatte otuz dakika kitap okuyacağım. Ona üşenirim. Baksana üşenmişim şurada. Resimleri yeşil, kırmızı kitaplar. Ya uyku desen ya kardeşim uyu ya. Uyuma, uyumayı bile beceremeyen bir insan ya. Böyle bir şey olur mu? Bu adam nasıl bir şey başaracak ya? Video konusuna gelirsek ya video konusunda da ya ne çekim bilmiyorum ya. İnsanlar aptal saptal videolar çekiyor. Öyle videolar çekmek istemiyorum. Yani yani götümü salladığım, ağzımı değişik değişik hareket ettirdiğim videolar çekmek istemiyorum. Saçma saçma ağır ağır sözleri söylemek istemiyorum. Ama bunları çıkarttım mı milletin izleyecek bir şey bulamadığını düşünüyorum. Yani insanlar bunu istercesine. Pes etmedik dostum, tamam mı? Bu sadece bir e, serzenişti. Hayallerimiz var dediğimiz gibi. Gerçekleşmesini bekleyen hayallerimiz var. Ve bir şekilde bunları yapacağım yani bunun bir kaçışı yok. Bu ilk bir ayı kaza ayı olarak sayıyorum. Tamam yani bir, bir, arada böyle şeyler olur yani masa daha iyiydi ama olur böyle şeyler. Bu bir ayı rest geçiyoruz. Yani rest geçmiyoruz ama bu bize bu nasıl diyeyim? Yanlışlarımız bize doğruları öğretti. Artık doğruları biliyoruz. Yapmamız gereken şeyi biliyoruz. Saldırmayı biliyoruz. Artık çevik bir asker gibi olacağız. Artık bir bir robot gibi olacağız. Konuşamıyorum. Ama bunu yapacağız yani. Ya hayallerimize ulaşacağız. Neyse, başka çaresi yok, anlatabildim mi? Benim son şansım. Son şansım. Çünkü hiçbir işe yaramıyorum. yirmi üç yaşına geldim ve bir şeye yaramak istiyorum. Benim insanlara bir şeyler yapabilmem lazım. İnsanlığa dokunur bir şeyler yapabilmem lazım. Acilen artık, artık bir şeylerin yoluna girmesi lazım. <laughs> Anlatabildim mi? Bir şeylerin yoluna girmesi lazım.
Şöyle mesela o depremden sonra insanlar şey demeye başladı. İşte anınızı yaşayın, yarınınız belli değil, ölüp gidebilirsiniz. Tam tersi. Yarın belli olmadığı için bir şeyler başarmam lazım. Anı yaşamak değil, bir şeyler başarmam lazım ki bu dünyadan silinen giden normal bir insan gibi olmayayım. Hiçbir katkı veremeyen bir insan gibi olmayayım. Bir şeyler katmış bir insan olarak gitmek isterim bu dünyadan. <laughs> Bunun için uyku bile uyuyamıyorum. Neyse başaracağız. Sıkıntı yok. Sorun yok. Önemli olan ne kadar denediğin dostum. Önemli olan düştüğünden ayağa kalkabilmek. Buraya bir motivasyon müziği koyacağım. Önemli olan şey dostum, ne kadar düştüğün değil, kaç defa ayağa kalkabildiğindir. Hayatta önemli olan şey ne kadar başarısız olduğun değil. Her başarısızlığın sonunda aldığın derslerdir. Ama başaracağız. Başka çare yok. Gerçekten. Yani şaka bir yana ciddileşmenin zamanı geldi. Şimdi size yirmi sekizinci günden sesleniyorum. Bir yedi sekiz gün ya da on gün sonra bir video daha atacağım. Ve o videoda o tablo yemyeşil, adeta bir bahçe gibi olacak. Hem de hepsinde. Kaytarma yok. Geri çekilme yok.
Ya. Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Başaracağız. Görüşmek üzere.